Ondan sonra böyle helikopterden helikoptere şarjör değiştiriyormuş babacan. Vallahi yalan tabii ama yani hani böyle biz de eğleniyorduk. Dur Vedat. O uyuyor mu? Şşş.
5 dakikada.
Uyuma lan!
Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be? Gerginsin.
Kimin suçu? Bütün gece yok kesik baş, yok Abdurrahman Keçi Çelebi derken yay gibi gerildim abi ya.
Masal.
Masal. Gözüm uyku girmedi ama.
Ula amma korkak adamsın ha. Alt tarafı yatırdır zindur.
Alt tarafı cin, üst tarafı tonik mi?
Hiç.
Şuna bak ya, sanki babasının oğlundan bahsediyor ha.
Şşş. Bırak şimdi bunu, bırak bırak. Biz dediğin yere gidiyoruz değil mi?
Şşş, o iş bitmiştir, sen bana güven yeter.
Ben de geliyorum ula. Müzik yapımcılığı yapacağım.
Hı.
Nereye gidiyoruz bakalım?
Hiç ya. Yok babacığım be. Yani özel bir mesele. Vallahi bak kusura bakma.
Vay! Ekiyorsunuz bize ha?
Yok canım. Mühim işlerimiz var.
Badicim o zaman biz de ortam yaparız kızlar mızlar.
Kış kıyamet be abi, ne kızı ne ortamı ya.
Daha iyi yalan, yapacak bir şey yok. Hatunlara takılırız.
E hadi o zaman.
<clears throat> Ya Hamza ne diyeceğim? Biz bugün gitmesek olur mu ya? Ben Feritlere takılacağım galiba. Onlar takılacakmış. Tamam tamam. Möyleme. Dikkat!
Mehmet, dağıt oğlum şunları.
Emredersiniz komutanım. Vedat Yemişçi.
Erzurum'dan, Dalaşlar diyarından kalkıp vatani görevini yapmak için evini, sevdiklerini geride bırakan Hamza Delipınar'dan Elizabeth'ine geliyor.
Lize geliyor Lize. Lizim benim, Lizim benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Tanrım bizi, budur inan tek dileğim.
Lizyonun, lizyonun, derdi aşkı lizyonun, ayırmasın Tanrım sizi. Budur inan tek dileğim.
Nasıl? Güzel oldu mu babacığım?
Harikaydı vallahi.
Ha, nasıl oldu Cemal Çavuş?
Vallahi çok beğendim. Ula öyle içli söylediniz ki. Oy.
Arkadaşın sesi de fena değil ha.
Teveccühünüz efendim. Efendim bir dönem Bodrum Yalıkavak Musiki Cemiyeti'ne devam etmiştim.
Ula Vedat. Uşağım. Ula ne güzel sesin varmış senin. Ula oradan seyrediyordum ya. Bir daha böyle gerdan kiriydin. Ula sanki aynı Zeki Müren gibi okudun.
Allah rahmet eylesin. Allah huzur içerisinde yatırsın kendisini. Bir daha onun gibi bir sanatçı gelmedi ne yazık ki. Efendim Bodrum'un havasından mıdır nedir bilinmez. İnsanın bir anlamda musiki aşkını alevlendiriyor, öyle değil mi? Evet efendim, bu akşam da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Esenle kalın.
Yeter be yeter. Hayret bir şey. Bize kaset mi dolduruyoruz? Sana neydi o jingle single mı çıkartıyoruz? Babacan ne zaman çıkar bu kaset ya?
Abi 2 saate kadar tamam.
İyi. Hadi bakalım inşallah. Biz uğrarız 2 saat sonra. Tamam. Hadi yürü yürü yürü. Hep Vedat, hep Vedat. Hayret bir şey. Biz de söyledik o kadar. Bizim sesimiz boru mu?
Ula söylenip duruyorum daha senin sesin de güzel. Aynen Bayhan gibi söylüyorsun bayık bayık. Söz sahada kaset yapacağım.
Ya yürü git işine be.
Ula ciddiyim uşağım. Bu sene fındık bol verirse kesin sahada yapacağım.
Ya yürü yürü yürü.